Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tekkit'te yaptığım bir köyü tanıtacağım. Arkadaşlar köy henüz böyle, yani biz de böyle yaparak köyümüzü geliştireceğiz. Daha doğrusu Tekkit Survival bölümü çekeceğiz. Map'i tamamıyla kendim hazırladım. İşte köylüler, möylüler. Az ileride başka şeyler var. Et yani. Gördüğünüz gibi buğdaylar var ama ben buğdayları hemencik toplamayacağım. İlk önce gidip birazcık ağaç toplayacağım. Tabii ki arkadaşlar bu kaktüsleri de alalım. Kaktüsler de işimizi görecek. Köyün etrafını korumamızda yardımcı olacaktır bu kaktüsler. Hemencik toplayalım. Bayağı bir yardımcı olacaklardır. Alttan yol yapacağım. Yani yol üzerindeyken gördüğümüz tüm karpuzları, yani kaktüsleri, ne karpuzu toplayalım. Arkadaşlar benim böyle köy oluşturmamın sebebi ve burada videoyu çekmemin sebebi, yani sizin çok beklememeniz için, yoksa yani ev yapmak kolay bir şey benim için. Yapmıştım normalde. Yalnız işte bir siz sıkılmayınız diye bilerek yapmadım. Öyle. Şimdilik evimizi kaybetmeyelim de. Hemencik ben şimdi gidip waypoint koyayım. Arkadaşlar baya bir eğlenceli geçecek bir seri olacak. Baya bir eğlenceli. Ortada küçük bir şey yaptım. Ya hayvan ya. Oy, hadi çık. Çıksana ya hayvan. İşte zavallı köy ismi. Çıkın lan evimden. Crafting şöyle yapalım. Şunu şöyle şuraya gömelim. Yok lan, kapımız var. Kapı niye yapak ki? Günden madene inmeyeceğimize göre biz gene de şöyle bir setimizi hazırlayalım.
Yani kısaca setimiz hazır şu anda. Tamam. Arkadaşlar kasmanın olduğunun farkında mı? Farkında da ben neden buradan çıkamadım? Derken çıktım. Arkadaşlar bu da <laughs> tamamıyla benim yapımımdır. Hangi hayvan bunu çıkardı dersem çıkmayacaktır. Ha neyse ben de şunu koyayım bari o zamana kadar. Haydi gidelim ormana. Tabii ki bu sırada da yolda gördüğümüz kaktüsleri alalım. Yani çünkü bayağı bir lazım olacak. Köyün etrafını arkadaşlar zombiler gelmesin diye bunlarla kaplayacağım. Yani bayağı bir güzel seri olacak. Yeni şu köylüler için evler de yapacağız arkadaşlar. Bu Tekkit'te gelen özel bir odun. Aldıysam gösterebilirim. İşte rubberwood. Özel bir odun. Tekkit özel. Şu anda ne işe yaradığını bilmiyorum. Ve de bu sırada gece oluyor arkadaşlar. Hemencik şuradan birkaç odun daha toplayalım. Gidelim. Evet. Zavallı köy. Arkadaşlar ilk bölüm bayağı bir sıkıcı olacak ama ondan sonraki bölümler bayağı bir eğlenceli olacak. Gördüğünüz gibi bu da köylüler için yaptığım küçük bir malikane. Gördüğünüz gibi hepsi eve dalıyor. Arkadaş çekilin be. Oo. Yat. Vallahi zombi gelirse hepinizi keserim. Aa, tamam zombi gelmemiş. Helal. İyi. Yani bir de bu arada buradakileri toplayalım. Oh.
Bunlarla ekmek mekmek yaparız. Kılıcı bunlar almaya kullanırsam olacağı budur. <laughs> Arkadaşlar yakında bir meta serisi de çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki tek başıma çekemeyeceğim için arkadaşlar arıyorum. Bir tane arkadaş gelmiş demişti ki bundan önceki videomda ben varım yalnız GTA San Andreas. Ben diyorum ki kardeşim bana MTA, yani kısacası Multitap Auto. Arkadaşlar Happy Wheels bölümünde de belirttiğim gibi bir şey yapacağım. Duyuru, yarışma, map yarışması, yani pek de öyle bir map'e benzemeyecek. Yani eğer önceden yaptığınız şey böyle tasarımlar, masarımlar varsa lütfen benim kanala subscribe olup şey yapsınlar. Facebook sayfamda durum paylaşacağım. Onu beğenip şey yapsınlar. Map'lerinin linkini de yollasınlar. Tabii ki ben duyuruda nasıl yapacaklarını da göstereceğim. Kazanana oyun, istediği herhangi bir oyunun kodu. Kodu yani arkadaşlar. Steam'in elbet. Bu ne? Rubber Tree Sapling. Yani arkadaşlar ben de pek bilmesem de bu Tekkit'i bayağı bir biliyorum. Karga. Ve bu arada her neyse bize gereken olan odun. Hadi al bakayım şu odunları da.